Buf. Her seferinde buf.
Neyse çocukların torunlarını izler.
Neyi? <laughs> Lan sen geçen bölümde eşofmanla geldin buraya. Ben bu sefer böyle geldim, kadın süslenmiş.
Yorumlarda insanlar biraz da süslense miymişsin acaba Burcu abla yazmışlar. Güzel verdim.
İnsanlar mı? <laughs> Tanıyamamış bizim izleyicimizi.
Yani.
Burcu abla ya. O kadar şey hazırladık burada. Üf, neyse. <laughs> Aynen. İnsanlar dedi, bir garip geldi bana. Ama enteresan, sana sallamamış. Çok <laughs> Gerçekten öyle ama.
Abi sen beni sanki tanımıyormuşsun gibi <laughs> seni de ikna etmeden. Konuşalım.
Bu normalde böyle. <laughs> Kendi eğleniyor cümleye başlayıp sonra sen anlamasan da olur. Çok tatlı kadın.
Şey yapmadım.
Niye telefonun fotoğrafını attın çocuğun o zaman?
Her fotoğraf attığım ilişki mi istiyorum? Canım ne var, sıkıldım yaptım yani. Telefonun ortada olsa sana da çekerim mesela. Telefon ortada.
Şeyma'yı sen tanıyor musun? Hı hı.
Bizim psikoloğumuz.
Güzel. Mesela Şeyma, Berk'in telefonu burada. Bu hanım kızımız da gidiyor, ben ne yapayım sıkılıyorum diyor, böyle alıyor kendini çekiyor.
Tamam, sevgilisi olmayana yaparım ben.
Soruyor musun sevgilisi olup olmadığını? Biliyor muydun o çocuğun sevgilisi olup olmadığını?
Mert'in sevgilisi yoktur. Mertlerin sevgilisi olmaz. Ama öyle.
Bipliyor.
Aa, var mı öyle özelliği?
Var. Bluetooth'um da var. Olsun. Boyun kaç? Bir.
65.
Tamam. Bak. <laughs> Abi siz Sara krizi mi geçiriyorsunuz şu an? Güldü değil mi? <laughs> Gerçekten bir fok olsaydınız 12 balık hak etmiştiniz. Ona <laughs> olsun.
Ne oluyor bu? Videolarım var ya. Hayır.
Ölüyorum. <laughs> Konuk almışız daha öncesinde.
Hayır.
Çok da tonton bir adam. Arkadaşça bir de her şeye şaka yapan bir adam. Çocuğun bir tanesinin babası korona olmuş. Çocukla bir konuşması var. Organlara kişilik veriyor anlatırken. Şimdi tabii burada duman gelmiş birazcık ciğere. Ciğer demiş ki anladın mı? Böyle bir tatlı tatlı anlatıyor. Ulan ya Allah korusun benden aldığı kandan falan filan benim o korktuğum şey başıma gelirse. Bunun şimdi Serdar Savaş'ın anlatışını bir düşünsene. Oğuzhan'cığım şimdi beden var. Beden. Bunun böyle annesi var. Bedenin anası misin? Ölüyoruz. Yakında hiç önemli değil ama sıcacık toprağa böyle atacağız üstüne böyle atacağız atacağız böyle pamuk böyle böyle anlatacak. Aklım gidiyor korkudan. Bir hemşire hanımefendi vardı orada, vampir. Kan alacak benden. 12 tüp kan aldılar benden. Öldüm la ya, yokum yani. Bembeyaz oldum. Tükürük dedi, şuna kadar doldurun. Tükürük dediğimiz şey hepimize kolay bir şey gibi geliyor. Moruk şunu doldurmak ne kadar zormuş biliyor musun? Bir de karşıma gencecik diyetisyen kızı oturttular. Sen şu şekildesin. Yarım saat tükürdüm ya. Lama gibi. Bizim bir arkadaş nezaket kurallarına önem veren birisi değil. Hepimiz yıllarca öyle tanıdık onu. Bir eve gittik. Ev sahibi bir hanımefendi. Ev sahibi hanımefendiye de bu bizim nezaketsiz arkadaşımız aşık. Lan yoldayız gidiyoruz. Sağa dönsene amına koyayım böyle gösteriyor. Ya buradan sağa döneceksin. Orası sosyal amına koyayım çukurunu s**eyim böyle memleket ne olur amına koyayım falan diye bir arkadaş. Yemin ediyorum bu ama. Yani herif böyle bir herif. Bu adam lisede şunu yaptı. Ben şahidim buna. Çocuğun adı bu arada Alper. Selamlar. Soy ismini vermeyeyim. Bir ara bir kibarlık denedi çünkü şimdi size o kibarlığı denediği zamanı anlatacağım. Alper'in bizim arkadaşımız olduğunu gören bir kız geldi bize. Dedi ki ben dedi sizin arkadaşınızdan çok hoşlanıyorum. Bana ayarlar mısınız falan yaptı kız. Ben de dedim ki tanıyorum da Alper'i çünkü. Baktım Alper'e, kıza baktım, dedim emin misin? Evet yani neden? Alper'in yanına gittim doğal olarak. Kantin önündeyiz, lisedeyiz, tost falan yiyor. Dedim Alper ne var ya Ne oldu amına koyayım? Bak dedim şurada bir kız var. Ha. Bayağı dedim senden hoşlanıyormuş, haberin olsun. Alper kıza doğru yürümeye başladı. Bir metre arkasından da ben yürüyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Öyle bir sahneyi kaçırmam mümkün değil. Selam bayan. Benden hoşlanıyor musunuz? İstiyorsan çıkak. Oğlum bu ne lan? Aynı herifi düşünün şimdi kafanızda. Biz bu herifle yıllar sonra bir partiye gidiyoruz. Partiyi veren bir kadın ve çok zenginler yani falanlarda filanlarda. Şimdi isim falan yer vermeyeyim. Sınıf ayrımı yapmış gibi olmayayım. Acarkent'te. Dev, <laughs> dev gibi bir villa. Havuzlu mavuzlu. O Alper arabada o villaya gidene kadar o biraz önce dediğim herif. Güvenlik diyor ki nereye geldin? Sana ne ya? Sana gelmedik. Abi evin içine bir girdik. Evin sahibi kadın. Hoş geldiniz, merhabalar. Kolay bulabildiniz mi falan. Alper cevap vermesin diye sürekli ben atlıyorum kadının lafına. Aa çok kolay bulduk falan filan. Alper'i tutuyorum. Abi Alper'e döndüm. Alper bana böyle yaptı. Muazzam bir eviniz var gerçekten. Çok güzel. Çok çok zevklisiniz. İç mimar tasarımı mı sizin zevkiniz mi? Aa benim. Gerçekten müthiş. Birçok iç mimara işini kaybettirebilirsiniz. <laughs> Falan. Ne oluyor? Ben böyle şok içinde Alper'i izliyorum böyle. Kim ne oluyor lan acaba? İçeri geçtik. Kadın bizi havuzun yanını gezdirdi falan filan. Alper de bizim gibi. Araba, motor sporları falan tapan bir herif. Doğan Kabak'ın fanı. Doğan abiye selamlar. Alper pırlanta. Böyle yumuşacık. Kadın dedi ki arabalara merakınız var. Aa evet çok severim. İlgilendiğim bir spor evet. Böyle konuşuyor. Sanayiden çıkmıyor ibne yani. Normalde Alper'in araba bilgisi şu. Kanka buna bu egzozu taksak aynısı gibi olur mu? Neyin aynısı gibi olur? Bak daha onu bilmiyoruz. O zaman dedi garajı da gezdireyim o zaman size dedi. Alper tabii falan. Böyle bir bölmeden geçtik. Garaj cam moruk. İçindeki arabaları söylüyorum size. Lamborghini, Ferrari 458'den bir sonrakine 488 bravo. Klasik Impala. Hepsini dizmiş oraya kadın. Benim götüm düştü. Götüm havuzun yanına düşmüş. Dönüştü tabii, onu dönüşte aldık. Alper'i işte orası bozdu. Çünkü Alper oraya kadar gerçekten bir İngiliz beyefendisi gibiydi böyle. Moruk arabaların yanına geldi Alper. Yavaştan ben yüzünü de gördüm. Yanak seyirmeye başladı Alper. Müthiş bir zevkiniz var. Her türden araç inanılmaz dedi Alper. İçinde ne kadar para var yani şu anda bu cam fanusun dedi. Kadın döndü böyle şey dedi. Sanıyorum 34 milyon 35 milyon gibi bir para harcadık dedi. Yalancının kim mi dedi Alper. Ben oraya biliyordum ama. Biliyordum ama yani. Bravo Alper. Kadın şoka girdi moruk. Bir de eğilerek söyledi yani. Kadın şu kadar zaten böyle bak. Elini de attı ensesine kadının böyle elense çekiyor kadına. 36 milyon ya. Ama tabii klasik ya. Git. Onun devamı gelir mi? Mahvolmuştuk, rezil olmuştuk ya.
Oluyor. Yardırmaya başladı. Araya gireceğim, giremiyorum. O sana şöyle şeyler oluyor bak. İşte kardeşim sen mesela böyle yaptığın için tam böyle oluyorsun şöyle. Oradan geldiğin için devam ediyor. Kendi devam ediyor tekrar. Anladın mı? Buraya kadar yaklaştırıyor, devam ediyor. Senden alıyor, yaklaştırıyor, tekrar sözü alıyor filan.
Sana onu yapar mıyım? Ama bu program biliyorsun birçok insanı meşhur ettiği gibi birçok insanı da yok etmiştir. Şöyle söyleyeyim sana. Sesi mi gitti? Ha tamam. Bence Allah yok diyordun. Evet. Bir